Evet gençler, bugün de ses bilgisi, yazım kuralları ve noktalama işaretleri ile ilgili sorular çözeceğiz. Ses bilgisinden bir soru, yazım kuralından iki soru, noktalama işaretlerinden de iki tane soru var. Yani toplamda 5 sorunun çözümünü yapacağım. Biliyorsunuz TYT Türkçe testinde de bu üç konudan toplam 5 soru çıkıyor. Yani önemli bir konu. Dikkatle izleyelim. Her zaman dediğim gibi önce siz ekranı dondurun, kendiniz çözmeye çalışın. Daha sonra da çözümlerime bakarsınız. Şimdi ilk sorudan başlayalım. Yukarıdaki cümlede hangi ses olayı yoktur? Şimdi cümleyi okuyalım. Beni kime benzettiler diyerek dalgın dalgın yürümeye devam etti. Şimdi şıklara bakalım. Kaynaştırma ünsüzü, ünlü düşmesi, ünsüz benzeşmesi, ünlü daralması, ünsüz düşmesi deniyor. Şimdi benzettiler kelimesinden başlayalım gençler. Aslında bu kelimenin kökü benizdir. Şimdi beniz isim köküdür. Şimdi buraya bir yapım eki gelmiş gençler. İsimden fiil yapan yapım eki. Şimdi bu yapım eki geldiğinde buradaki dar ünlü ne olmuş gençler? Düşmüştür. Ve ortaya ünlü düşmesi olayı çıkmış. Şimdi devam edelim. Şimdi yapım ekinden sonra buraya bir kip eki gelmiş. Şimdi aslında bu biliyorsunuz dili geçmiş zaman ekidir. Fakat bu sert ünsüz olduğu için ne yapmıştır? Buradaki yumuşak ünsüzü kendisine benzetmiştir. Yani D ne olmuştur? T'ye dönüşmüştür. Bu olaya da biz ne diyoruz? Ünsüz benzeşmesi ya da ünsüz sertleşmesi diyoruz. Şu an iki tanesini bulduk. Devam edelim. Şimdi diyerek kelimesine bakalım. Aslında kökü demektir. Demek fiilidir gençler. Fiil kökü. Şimdi buraya bir kaynaştırma ünsüzü gelmiş. Şimdi Y'nin şöyle bir özelliği var gençler. Geniş ünlüleri ne yapabiliyor? Daraltabiliyor. Burada olduğu gibi. Diyerek demiyoruz. Ne diyoruz? Diyerek. Yani buradaki E ünlüsü daralıp i'ye dönüşmüştür. Yani burada da bir ünlü daralması vardır. Bu eki hatırladınız mı gençler? Neydi bu? Bu da zarf fiil ekidir. Devam edelim. Şimdi kaynaştırma ünsüzü de hemen yine aynı kelimede görebiliyoruz. Y eki burada kaynaştırma ünsüzüdür de aynı zamanda. Şimdi devam edelim. Yürümeye kelimesine bakalım.
Kökü yürümektir. Fiil kökü. Şu ek isim fiil ekidir gençler. Gördüğünüz gibi araya yine bir kaynaştırma ünsüzü gelmiş. Bu da yönelme durum ekidir. Gördüğünüz gibi iki tane kaynaştırma ünsüzü var. Diyerek ve yürümeye kelimelerinde. Bir daha bakalım. Mesela devam etti. Şimdi ünsüzle biten bir kelimeden sonra ünlüyle başlayan bir kelime gelmiş. Burada da ulama var gençler. Bunu da hatırlayalım. Mesela etti dediğimizde burada yine bir ünsüz benzeşmesi vardır. Yukarıdaki cümlede olmayan ses olayı ünsüz düşmesidir. Bundan dolayı da cevabımız E seçeneği olur. İkinci soruya geldik. Aşağıdakilerin hangisinde yazım yanlışı yapılmamıştır? Şimdi gençler, yazım yanlışı sorularını doğru yapabilmek için cümledeki her kelimeyi dikkatli bir şekilde okumamız gerekiyor. Çünkü bazen bitişik yazılması gereken kelimeler ayrı yazılabiliyor. Ayrı yazılması gerekenler bitişik yazılabiliyor. Ya da ses olaylarına dikkat edilmediği için de yine yazım hatası çıkabiliyor. Şimdi ilk seçeneği okuyalım. Onun eserlerinin başrol ögesi elbette kadındı. Şimdi gençler, başrol kelimesine bakalım. Türkçe'de kuraldır. Bir kelime baş ya da başıyla oluşturulmuşsa bitişik yazılması gerekiyor. Başrol kelimesinde bitişik yazılması gerekiyor. Bundan dolayı burada bir yazım hatası var. Mesela başkent kelimesi de yine aynı şekildedir. Ya da başhekim, ustabaşı. Yani baş ya da başı kelimesiyle oluşmuşsa o kelimenin bitişik yazılması gerekiyor. Şimdi öge kelimesine bakalım. Öge kelimesi de yumuşak G ile değil G ile yazılır. Gördüğünüz gibi bu cümlede iki tane yazım hatası var. B'ye bakalım. İnsanlığın var olduğu günden beri bitkiler şifa kaynağıdır. Şimdi gençler, var olduğu birleşik eylemdir. Şimdi birleşik eylemler eğer herhangi bir ses olayı yoksa birleştiğinde ayrı yazılır. Var olmak da ayrı yazılması gerekiyor. Var olmak ya da sağ ol. Gördüğünüz gibi herhangi bir ses olayı yok. Bundan dolayı da ayrı yazılması gerekiyor. Ama mesela bir ses olayı olsaydı, mesela hapsolmak, ya da zannetmek. Şimdi hapsolmak, burada ünlü düşmesi var. Zannetmekte de gördüğünüz gibi bir ünsüz türemesi var. Ses olayı varsa bitişik, herhangi bir ses olayı yoksa ayrı yazılması gerekiyor. Bunda da bir yazım hatası var. C'ye bakalım. Son günlerde yaşadıklarımızı anlatmak gerçekten zor. İşte gençler, burada D bulunma durum ekidir ve bitişik yazılması gerekirken ayrı yazılmış. Burada bir hata yapılmış. Şimdi D bağlacıyla bulunma durum eki olan D'yi nasıl ayırt ediyorduk? En basit şekilde D'yi cümleden çıkarıp okuyabiliriz. Anlam bozuluyorsa bulunma durum ekidir. Anlam bozuluyorsa bağlaçtır. Mesela son günler yaşadıklarımızı anlatmak gördüğünüz gibi anlamsız oldu. Anlatım bozukluğu ortaya çıkıyor. Devam edelim. Anlatmak gerçekten. Şimdi gençler, burada gerçekten değil gerçekten yazılması lazımdı. <clears throat> Çünkü gerçek kelimesi sert bir ünsüzle bitmiş. Buradaki normalde den ekidir. K sert ünsüzü ne yapar? Buradaki D'yi kendisine benzetir. Yani D ne olur? T'ye dönüşmesi lazım. Buna da ünsüz benzeşmesi ya da sertleşme diyoruz. Bu kurala uyulmadığı için burada da bir yazım hatası var. D'ye bakalım. Gel gelelim bunu hiç kimseye anlatamadım. Gençler, gel gelelim bitişik yazılması lazım. Burada ayrı yazıldığı için bir yazım hatası var. Hiç kimse biliyorsunuz belgisiz zamirdir. <coughs> Ayrı yazılması gerekirken bitişik yazıldığı için burada da bir yazım hatası var. Gördüğünüz gibi iki kelimede de yazım hatası var. Biri bitişik yazılması lazımken ayrı yazılmış. Biri ayrı yazılması gerekirken de bitişik yazıldığı için. E'ye bakalım. Ağlayan insanların yalnızlığı gibi klişeler çok eserde var. Şimdi yalnızlık kelimesi doğru yazılmış. Klişe kelimesi de doğru yazılmış. Klişe basma kalıp demek. Şimdi gençler bazen sosyal medyada ya da internette, televizyonda yalnız yerine yanlız yazılabiliyor. Bu yanlıştır. <coughs> Çünkü kelimenin kökü yalındır.
Yalın isim köküdür. Burada yapım ekini almış. Yapım ekini aldığında da burada dar ünlü ne olmuştur gençler? Düşmüştür. Aynı zamanda burada ünlü düşmesi olayı da var. Mesela yanlış kelimesinin kökü de yanıldır. Yanılmak fiili. Fiil kökü. Yine yapım eki almış. Fiilden isim yapan. Yapım ekini aldığında buradaki dar ünlü ne olmuştur? Yine düşmüştür. Ve yanlış şekline dönüşmüştür. Bunlara da dikkat edelim. Cevabı da bulmuş olduk. E seçeneğinde herhangi bir yazım hatası yoktur. Üçüncü soruya geldik. Aşağıdakilerin hangisinde yazım yanlışı yapılmamıştır? Demek ki 4 tanesinde yazım hatası var. Dediğimiz gibi her kelimeyi tek tek dikkatli bir şekilde okumamız ve doğru yorumlamamız gerekiyor gençler. A seçeneğinden başlayalım. Onunla yaptığım yolculuğun 13 yıl önceydi. Şimdi gençler 13 kelimesine bakalım. Şimdi sayıların yazımıyla ilgili kuralımız neydi? Sadece parayla ilgili durumlarda bitişik yazılırdı. Fakat burada gördüğünüz gibi parayla ilgili bir durum yok. 13 yıl burada aynı zamanda sayı sıfatıdır. Parayla ilgili olmadığı için de bunun ayrı yazılması lazım. Yani her sayının ayrı yazılması lazım. Burada bir yazım hatası var. Her şeyi oldu bittiye getirmek istiyorlardı. Şimdi gençler oldu bitti kelimesine bakalım. Şimdi kelimelerden her ikisi ya da ikincisi eylem ya da eylemsi olduğunda o birleşik kelime bitişik yazılması lazım. Yani oldu bitti dediğimizde bitişik yazılması gerekiyor. Burada yanlış yazılmış. Mesela her şeyi, burada şey biliyorsunuz her zaman ayrı yazılır. Burada doğru yazılmış. Fakat oldu bitti kelimesi bitişik yazılması lazımken ayrı yazıldığı için burada yanlışlık var. C'ye bakalım. Ablası kadar alçak gönüllü biri mi pek bilmiyorum. Şimdi gençler alçak gönüllü kelimesine bakalım. Bu kelime de ayrı yazılması gerekirken bitişik yazılmış ve yazım hatası olmuş. Alçak gönüllü bitişik değil ayrı yazılır. Şurada mi soru eki var gençler. Her zaman ayrı yazılır. Bu kuralı kesinlikle unutmayın. Mesela burada da bitişik yazıldığı için burada da bir yanlışlık var. Yani C seçeneğinde iki tane yazım hatası var. D'ye bakalım. Bütün bunları benim için de yaptığını iddia ediyor idi. Şimdi dikkatli bakalım gençler. Şimdi D burada bağlaç olduğu için ayrı yazılmış, doğru yazılmış.
İddia kelimesi de yine aynı şekilde doğru yazılmış. Şimdi idi kelimesi ek fiildir. Gençler, ek fiiller bu şekilde de yazılabiliyor. İ'si düşüp de yazılabiliyor. Mesela ediyordu da diyebilirdik. Yani ayrı da yazılabiliyor. İ'si düşerek de yazılabiliyor. Her iki yazım da doğrudur. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir yanlışlık yok. Mesela de bağlacını çıkarıp okuyalım. Hani sağlamasını yapalım. Bütün bunları benim için yaptığını iddia ediyor idi. Herhangi bir anlamda bozulma, daralma da meydana gelmedi. Cevabı da bulmuş olduk. E'ye bakalım. Kaldı ki edebiyat severlerin bunu okuması lazım bence. Şimdi gençler, burada bir ki var. Şimdi kaldı fiildir. Gençler, fiilden sonra ki ya da de geliyorsa %100 bağlaçtır ve ayrı yazılır. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Buradaki ki'nin ayrı yazılması lazım. Çünkü bağlaçtır. Burada bir hata var. Edebiyat severler. Şuraya da bakalım. Az önce ne demiştik? Bir kelimenin, yani birleşik bir kelimenin her iki kelimesi ya da ikinci kelimesi fiil ya da fiilimsi olduğunda bitişik yazılır. Edebiyat sever de ayrı değil bitişik yazılır. Bu şekilde. Mesela hayırsever ya da barışsever. Gördüğünüz gibi bunlar da bitişik yazılır. Cevabı da ne dedik? D seçeneği olarak bulduk. Dördüncü soruya geldik. Aşağıdakilerin hangisinde noktalı virgül yanlış kullanılmıştır? Şimdi gençler hızlıca hatırlayalım. Noktalı virgül nerelerde kullanılıyordu? Değişen tür ya da takımları ayırt etmek için kullanılıyordu. Sıralı cümleleri ayırmak için kullanılıyordu. Ya da özneyi belirginleştirmek için kullanılıyordu. Şimdi seçeneklere bakalım. Milletin sevinçlerini, özlemlerini anlatır masallar. Buraya bir noktalı virgül gelmiş. Aynı zamanda öğüt de verir. Şimdi gençler burada öğeleri arasında bir virgül kullanıldığı için burada bizim noktalı virgül kullanmamız gerekiyor. Burada doğru kullanılmış. İçeride mavi bir koltuk, çalışma masası, bir noktalı virgül, bir kadın, bir erkek, bir de çocuk vardı. Şimdi gençler burada da tür farklılıkları var. İşte mavi bir koltuk, çalışma masası demiş. Daha sonra bir kadın, bir erkek, bir çocuk dediğinde buraya yine doğru bir şekilde noktalı virgül gelmiş. Bunda da yanlışlık yok. Bilgisayardaki görüntüleri birleştirdi.
Annesini, babasını ve kardeşini o görüntülere ekledi. Burada da sıralı cümleyi birbirinden ayırmış. Burada da bir yanlışlık yok. D'ye bakalım. Edebiyat, müzik, resim ve sinemadan farklı özelliklere sahiptir. Şimdi gençler, özneden sonra başka kelimeler de ard arda geldiği için özneyi belirginleştirmek için buraya noktalı virgül gelmiş. Eğer buraya da virgül getirirsek işte edebiyat, müzik, resim öyle devam eder. Sanki başka bir şey, hani bunların dışında farklı özelliklere sahipmiş gibi bir anlam çıkar. Burada da özneyi belirginleştirmek için noktalı virgül kullanılmış. Burada da yanlışlık yok. E'ye bakalım. Bizi etkilemek için şu iki sözü kullandı. Derin bir nefes al ve ileri bak. Şimdi gençler, burada bir açıklama yapılacağını görüyoruz. Şu iki sözü kullandı dediğimizde burada noktalı virgül değil, iki noktanın kullanılması lazım. Burada da ne diyoruz? Noktalı virgül yanlış kullanılmıştır. Cevap da E seçeneği olur. Beşinci soruya geldik. Yukarıda ayraçlarla gösterilen yerlere sırasıyla hangi noktalama işaretleri getirilmelidir? ÖSYM bu tip soruları her zaman soruyor. Dikkat edelim. Cümleyi okuyalım. Ben mi seni incittim, sen mi beni incittin? Lütfen bunu iyi düşün. Ben hiçbir şekilde seni suçlamazken senin bana bu şekilde davranman çok üzüldüm. İnan bana. Şimdi yapmaya başlayalım. Ben mi seni incittim, sen mi beni incittin? Gençler, burada soru ifadesi taşıyor ve sıralı bir cümle olduğunu görüyoruz. Şimdi ben mi seni incittim? Bu birinci cümledir. Sen mi beni incittin? Bu da ikinci cümledir. Şimdi soru ifadesi taşıyan sıralı cümlelerde soru işareti en sona konur. Ve burada dikkat ederseniz sen kelimesi küçük harfle başlamış. Demek ki buraya zaten soru işareti getiremeyiz. Buraya virgül getireceğiz. Ben mi seni incittim virgül, sen mi beni incittin? Soru işareti ne yaptık? Sona getirdik. Devam edelim. Lütfen bunu iyi düşün. Nokta. Ben, buraya virgül gelecek. Ben hiçbir şekilde seni suçlamazken, mesela bir kural vardı hatırlayın. Zarf fiil ekinden sonra kesinlikle virgül gelmiyordu. Mesela ken burada zarf fiildir ve zaten burada herhangi bir noktalama işareti gelmemiş. Onu da not olarak hatırlayalım. Suçlamazken senin bana bu şekilde davranman. Şimdi gençler, burada yüklem söylenmemiş, eksiltili bir cümledir ve buraya bizim 3 nokta getirmemiz gerekiyor.
Zaten devam edersen, dikkat edersen devamında Ç harfi büyük harfle yazılmış. Şimdi cümle bitmediği için yani yüklem yok burada. Nokta koyamayız. Buraya bizim 3 nokta koymamız lazım. Devam edelim. Çok üzüldüm. Virgül yine. İnan bana. Şimdi cümle bittiği için bizim nokta koymamız gerekiyor. Şimdi seçeneklere bakalım. Şimdi virgülle başlıyordu. O yüzden soru işareti olanları eledik. Geriye B, C, E kaldı. Sonra soru işaretiyle devam ediyoruz. B'yi de eledik. Daha sonra nokta geliyor. C'yi de bu şekilde aradan çıkardığımızda zaten otomatikman cevabı da bulmuş olduk. Virgül, sonra 3 nokta geliyor. Sonra yine virgül, en sonunda noktayla bitiyor. Cevap da E seçeneği olur.